Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on üç Eylül Cumartesi günü. Açtım fincanınızı yengeçler. Şöyle görün siz de. Evet, yüzünüz gülmeye başlayacak artık. Çaresizce oturmuş bir erkek yüzün çıktı. Sanki elini dizlerine koymuş. Büyük bir pişmanlık içinde. Kaybettikleri için ya da gelecek için kaygılandığı için. Üç gün içinde bir müjdeniz var. Bir yerlerden üç gün içinde bir müjdeniz geliyor. Sanki elinizde böyle bir güvercinler uçutturuyor gibisiniz. Hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Düzensizlikten bıkmışsınız artık. Kafanızdaki hayalleri gerçekleştiremediğiniz için. Kimseyi görmek, duymak istemiyorsunuz. Sıkıntılı günler tamamen geride kalacak. Sezgileriniz çok kuvvetli. Sezgileriniz sayesinde çok ilerlemeleriniz olacak sizin. Çok ağlatmış biri sizi ama şimdi artık gülme zamanı. Birinin eline bir paketlerle bir kolileri veriyorsunuz. Tahammül etmeyeceğiniz kişilere tahammül ediyorsunuz. Ayrılığın ucuna gelip gelip toparlıyorsunuz. Ayrılığın ucuna gelip gelip toparlıyorsunuz. Unutulmaya yüz tutmuş artık geçmişinizde. Unutulmuş artık. Boşandınız mı artık, ne oldu? Unutulmaya yüz tutmuş. O geçmişteki kişi karşınıza çıkacak gene sizin. Tekrardan bir şans isteyecek sizden. Ama verir misiniz, vermez misiniz onu artık kendiniz biliyorsunuz. İçiniz içinizi kemirirken sizin rahatlayacağınız bir telefon geliyor. Canınızı sıkanlar olmuş ama yine önlemlerinizi alacaksınız. Eskisi gibi bundan bir sene, iki sene önceki gibi eliniz bol değil.
Adaklarınızı yerine getireceksiniz. Vicdanınız bir şeyleri yapacaksınız ama vicdanınız el vermiyor. Vicdan azabı çekiyorsunuz. Sizi bir şeyler, bir vesile sizi çok zirveye çıkartacak. Bir şeyler vesile olacak. Telefon telefon üstüne geliyor. Telefon geldikçe de yüzünüz düşüyor. Moraliniz bozuluyor. Hasta mı var, borç para mı istiyorlar ya da kendi paralarını mı istiyorlar? O telefon geldikçe daralıyorsunuz. Geçmişe değil, geleceğe bakacaksınız. Tamamen birine karşı sevginiz bitmiş artık. O karşınızdaki kişi sanıyor ki barışacak, affedecek, şu bu ama içinizde sevgi bitmiş artık sizin. Yani aynı hanede kalmak istemeyeceksiniz. Aynı hanede sevgisiz yaşanmaz. O yüzden dolayı yollarınızı ayıracağınız biri var orada. Sevgi önemli, saygı önemli. Yapmadığınız bir şeyleri üstünüze atıp gitmiş, ayrılırken gerçek yüzünü göstermiş. Etrafınıza karşı çok e, söylemiş, sizi farklı tanıtmış. Yapmadığınız bir şeyleri o da belki barışmadığınız için, belki teklifini değerlenme, değerlendirmediğiniz için üstünüze bir şeyler atıp gitmiş. Sallantıda olan bir şeyleriniz artık düzüne çevriliyor. Bunalmışlıklar bitecek. Kendi başınıza kendi maddi manevi sıkıntılarınızı çözmeye çalışıyorsunuz. Biraz daralma olmuş içinizde ama yola gideceksiniz. Yola çıkınca birazcık yüreğiniz ferahlıyor. Birini iş sahibi yapacaksınız siz. Sizin tavsiyenizle ilerleyecekler. Söyleyeceğiniz iki kelime var karşınızdaki kişiye.
Çok ağlamışsınız gibi. Yani gözyaşlarınız sanki böyle sel olmuş. Yıpratmışsınız kendinizi. Araba alacaksınız, ev alacaksınız. Şu an hani kestiremeseniz de Ekim'in başında kapınızın önünde olmuş olacak. Arabanız, eviniz de aynı. Ekim içinde. Temiz bir kağıt geçecek elinize. Ondan sonra hanenizde yüzünüzde bir gülümseme olacak. Çok böyle zordan bir şeyleri içinizden gelmeden yapıyorsunuz bu ara. Enerjinizi yükseltecek bir şeyler yapacaksınız. Gerginliği bir kenara atacaksınız. Karmaşık duygulardan kurtulacaksınız. Size birini bulacaklar, tanıştıracaklar. Biriniz de tesadüflerle öyle evleneceksiniz tanıyarak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.